Vlog mu çekiyorsun bugün?
Acaba deneme şans.
<laughs> Bir tane bakalım.
Deneme bir iki. Çekebilecek miyim? Bugün vlog başlayabiliyor muyuz acaba? Baş.
Çok güzel duruyorsun canım.
Gerçekten mi?
Bence evet.
Şimdi Dilara'dayız ve çok az zamanımız var ve canım menemen istediği için kendi duşa girdi.
Olur.
Bize menemeni ne kitledi? Menemen yapacağız ama şu domateslerle. Bilmiyorum ne kadar yapabileceğiz yani.
Nasıl bir şey?
Nasıl bir kargaşadayız gene ya. Ben anlamadım. Biz niye böyle oluyoruz sürekli?
Ay zeytin
Yarım saatte kahvaltı yapıp bir de menemen yapıp, menemen yapıp kahvaltımızı yapıp onları yiyip ve çıkmamız lazım. Bugün kız kıza bakım günü ilan ettik. Dilara, ben Ezgi saç spasına gidiyoruz. Asya ve Gülay da yanımızda takılmaya.
Ben önce alışverişe gideceğim, öyle geleceğim yanınıza.
Öyle mi? Prensesime bakın.
Evet.
Bu bilgiyi şu an edindim. Okey. Şimdi senden ne, ne istiyorum biliyor musun Asya?
Nerede tereyağı?
Yani olmaya da bilir. Normal yağ koyabilirsin.
Ha bu bu bu.
Var mı? Elimi neyle sileceğim?
Bu olur değil mi bu?
Ha, o tereyağı gibi duruyor.
Evet, şurada çekmeceler var. Bence orada vardı.
Neresi çekmece burası mı? Ben bu evdeki hiçbir şey bilmiyorum ki.
Hayır. Ama şu an ben ilk defa bugün keşfediyorum.
Peki sizi de açmayı hiç ihmal etmemem. Vallahi yani.
İnanılmaz. Büyüklüğü. Bu mu?
Gerçekten. Olur. Bunları bu çeriyle artık kabuklarıyla yapacağım. Çünkü bunları soyma ihtimalim yok yani şu an. Sıcak suya koysam kabuk çıkar falan filan da öyle bir dünyamız yok şu an.
Bir şey söyleyeceğim. Bu boyutta buldum valla.
Bunları ilk önce atayım böyle, sonra ısıtırım. Şey yap, ezerim ha.
Sadece çırpabilir miyim bu boyutta?
Aa, çırpamazsın onunla. Değil de bu domates inşallah üstüme sıçramaz.
Dün denemek için aldı da hiç güzel değildi.
Denediniz mi?
Ben denemedim. Çok kötü dediği için denemedim.
Hadi ya, ama şey de çok çirkin gözükmüyor mu? Böyle bir vıcık vıcıkmış gibi.
Vallahi.
Ben hiç denemedim şunu. Bir deneme isteğim de gelmiyor.
Ben ceviz ağacındakini denedim. Gerçekten çok güzeldi. Ger Aa, beni gösteriyormuş.
Neredekini? O şey mi?
Ceviz ağacı.
Kadıköy'de aldım.
Evet. Bak gerçekten o denediğim. Aşırı sevdim. Şimdi sarısını.
Aslında videoları izlediğim nasıl belli?
Can yıkama.
İlk önce şunu dolaba atalım.
Kapağı.
Şunu şöyle yapsam olur mu? Bence olur en azından. Biz şu olayı bir çözelim bakayım yapabiliyor muyuz <laughs> koşturmaktan. Şu an tam yarım saatimiz var evden çıkmak için. Ee, onu halledelim, şey yaparız size. Bir de evde şeyler var. İnternetçiler, onlar da oraya bağlı. Bu kız daha yerleşmemiş bile.
Yukarıda da boyucular var.
Oo, kargaşadayız. Resmen kargaşa. Kaos.
Biraz da biraz benim hayatımı konuşalım.
Şimdi Asya'nın ayakkabısına bakın. Sonra birazdan benim olacak o ayakkabı. Bir de
Arkadaşlar nasıl, beğendiniz mi?
çok güzel. Gerçekten çok beğendim. Gidiyoruz bana ay- ayakkabı almaya.
Hadi bakalım. <laughs> Çok güzel valla.
<laughs> Gerçekten çok güzel bebişim. Güle güle kullan.
Olmazsa. Teşekkür ederim. Bunlarla koşacağım.
Tatlım benim.
<laughs>
Koşacaksın sen hem de. Prensesim benim.
İnandık mı?
<laughs> Hayır.
Siz Rodeo'ya gidiyorsunuz değil mi? Ben bugün Hongdae yaptım.
Yok, Gangnam Kuchong.
Bakalım bu mu?
Hmm.
Ben bir Hongdae yapacağım.
Sonra onların saçları daha uzayacak. Onlar o spa olacak orada. Ben de yaptırdım.
Evet.
Çok güzel bir şey. Bir saat uyudum orada diye. Allah kızlar rahatlayacaksınız. Ben bir baktım zamana göre belki Myeongdong'a da uğrarım. Hani şeyleri aradan çıkarmak istiyorum. Sonra sizin yanınıza geleceğim. Kızlar da şey diyordu. İşte sizin saçınız bitince şeye gidelim diye.
Hı. Nereye?
Songsu gibi bir yerde kafede oturalım falan şurada.
Olur. Olur. Gidelim o tarafa.
Şey mi? Böyle.
A- akşam date'deyiz yani.
Date'deyiz.
Tamamdır. Bu arada biz yedik. Ama unuttum o ara. <laughs> O ara sizi unutmuş olabilirim.
<laughs> Çok açtı.
Ufak bir çayımı alayım.
Çok açtı yavrucak.
Son aynen çok açtık. Çayımı içeyim. Bakın hala yerleşmede benim kızım.
Bu arada pantolonuma çok daha ütü gerekli mi? Bir baksana.
Pantolonu ütü falan gerekli değil tabii ki de.
Normal değil mi?
Hayır canım, bir şey yok. Gayet tatlı oldu. Beğendim.
Yemem.
Ee, evde milyon tane insan var şu an. Biri boya yapıyor, biri internet yapıyor, bir şeyler yapıyor falan.
Gitti geri geldi.
Ben de şimdi şimdi gidiyorum saçımı iki düzelteyim. Top, toplamıştım şey yapacağım diye. İki pırpır yapayım. Sonra makyajımı bir düzelteyim ve çıkalım.
Saçlara bak saçlara.
Karakter Asya. Bakayım sana. <laughs> Karakter Asya da neyse. Aşkım dur, ters ışık ışıktasın. Seni güzel çekmezsen bana kızarsın.
Şöyle çek aç. Normalde hani böyle bir tipim.
<laughs>
Ama bunu giyiyorum. Yürüyüşüm değişiyor. Farklı bir şey oluyor.
Tipe bak.
Kürküm ve ben.
Peki bu mu?
Güzel bir ikili.
Bu. Ya bu kız beni çok güldürüyor.
O sırada arkamdan bir şey çıktı geçti.
Bu kız beni çok güldürüyor ya. Arkadaşlarım azıcık rötarlı olsa da geldik.
Bir de zamanında geldiniz de.
Ne?
Bir de zamanında geldiniz ya.
E şimdi bakın burada Ezgi de var. Gülay bizi yarı yolda bıraktı. <laughs> Asya ile kaçtı. Onlar üç saat takılacaklar. Bizim işimiz üç saat çünkü. Gülay gerçekten çok komikti. Bu arada biz taksi bulamadık ve metroyla sonra taksiyle ama ama nasıl <laughs> ama nasıl geldik. Neyse. Geç kalmayalım. Önemli olan şimdi. Gelip bize anlatacaklar ne yapacaklarını falan filan. Onları bekliyoruz. Detaylı bir bilgi paylaşacaklar. Sonrasında da işlemlerimiz başlayacak. Bir şey söyleyeceğim. İşlemimiz üç saat ya. Çıkınca burayı size gösteremeyeceğim. <laughs> Çünkü karanlık olacak. Şu an zaten saatlerimiz üç yirmi geçiyor. Oo, bunlar galiba saç için kullandım. Ah, 안녕하세요.
They use the herbs next to the river and on the mountains, and they make their own treatments and hair masks.
Önce Ezgi'ye bakıyoruz. Şimdi size bütün Ezgi'nin şeylerini göstereceğim. <laughs> Aslında kendiminkini göstermiyorum.
봤죠? No, oh my gosh.
Şimdi geldik bana arkadaşlarım. Bakayım başıma neler geliyor. Haydi bismillah. Şimdi kontrolleri yaptırdılar ve şey e, doktorla gö- görüşmeye geldim. Doktor şimdi bana detaylı bakıp bakıp ne olduğunu anlatacak. Heyecanlandım. Geçen sefer böyle doktorla böyle birebir görüşmemiştim. Size gizlice doktorumu da göstereyim.
Arkadaşlarım şimdi doktorla görüştüm. Ee, benim saçım çok dökülüyor. Onunla ilgili özellikle konuştuk. Ve e, şu üst kısmı... Ah, çek bir dakika. Aa, ne, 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 ne. Arkadaşlarım ya masaj falan da bana yapacaklarmış. Şimdi üstümü çıkarmam gerekiyormuş. Size şöyle koyayım. Hiç ışık da yok. Heh, göremeyeceksiniz beni. Şöyle bir şey verdi. Bunu böyle elbise gibi böyle giymem <laughs> gerekiyormuş. Hemen üstümü çıkarıp geliyorum. Şimdi şöyle buraya yatacağım ve burası böyle tek kişilik bir oda. Buraya kıyafetlerimi astım. Böyle ufacık bir yer. Şimdi burada hem masaj hem saç spası artık. O keyif bende yani. Size büyük ihtimalle bir şey çekemem. Detayı için artık Instagram'da görüşürüz diyorum. Çıkınca bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Yaklaşık bir buçuk iki saattir iş, işlemdeydim. Şimdi saçımı yıkadı. Böyle hmm, tonikli gibi bir şeyler sürüyor. Sonra da kurutup sonra kuaför kısmına geçeceğiz. Orada da şekillendirecekler. Anlatacağım. Bir çıkayım size çok güzel detaylar anlatacağım. Şu an anlatamıyorum.
Take it with you as well.
Thank you so much.
So enjoy your drink.
Hi, thank you. <laughs> Çayımı içeyim. Bardağım da güzelmiş.
Çok güzel.
Çay soğuk ama salep, soğuk salep.
Soğuk salep mi? Soğuk salepmiş, evet. Tamam, çayımı içeyim. E, hediyemi şey vermişler. Saç toniği. Onu içeyim, onu yapayım. Kızlarıma dedikodu. Aa, bayağı soğuk kız bardak. Buz gibi. Onu yapayım.
Bir şey söyleyeceğim.
Anlatamadım size. Anlatacağım şeyler var. <laughs> Anlatamadım. Ezgi sen nasıl oldun? Ezgi şu an çok başka bir insan gibi. Bir dakika size bir kızlarını bir göstereyim.
Değil mi? Çok güzelleşti.
Aşkım. Dur bir sana bakayım.
Ben ona aşık oldum, bakıyorum öyle.
Bakın. Ay şu güzelliğe bakın.
Çok yakıştı. Bir şey yani hayır, bir şey değişmedi ama değişti de böyle tuhaf bir
<laughs> Ya evet evet sen önüne hep şey topluyorsun ya.
Saçımı açmıyorum ya böyle. Çok güzel kokuyor.
Saç aşırı güzel kokuyor bu arada. Ve yumuşacık. Yani gerçekten.
Evet. Sana ne verdiler hediye, çok merak ediyorum.
Aşkım şunu vermişler. Ay.
Hepimize farklı verdi.
İhtiyacımıza göre bir şey vermişler.
Hı hı.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada senin bir konuşma yapman gerekiyor.
Bana şunu vermişler arkadaşlar.
Üzül, üz- çok üzgünce söyleyeyim. Şurada bir küçük bir interview vermen gerekiyor.
And may I ask you if you can have the
Aha, söylemiştim ben.
Really? Mikrofonu takamayacağım. Şu elimi alayım çünkü o kadar zor geldik ve o kadar şey geldik ki ve ben gerginlikten bayılacaktım. Şu an dört kişi durmuş bana bakıyor. Aşırı aşırı ses var. O yüzden e, Dilara. Hay Allah. Oradan oraya, oradan oraya, konudan konuya atlamak da üstümüze yok yani. Neyse dur anlatıyorum. Saçtan e, her şey çok güzeldi. Tamam mı? Böyle son ana kadar her şey çok güzeldi. Ama benim saçımı kurutmadılar arkadaşlar. Bak yirmi beş dakika yıkadılar. yirmi beş dakika saçımı yıkadılar ve sadece dört dakikada yaptılar. Böyle zaten ıslakken benim saçıma maşaladı falan, böyle duman falan çıkıyor. Dedim ki ne oldu falan, <laughs> yani falan yapıyorum böyle. Diyor ki her bir şey yok, bir şey yok, saçıma böyle böyle yapıyor falan. Orada bir, bir gerildim, bir küçük bir gerildim. Sonra işte neyse dedim yani, hani kurutmada çok uğraşmadım. Belki yani iş çıkış saatleri çünkü artık altı buçuk oldu zaten. İnsanlar eve, eve, eve gitmek istiyor olabilir yani, o acele etmek istiyorlar falan diye okey dedik. Sonrasında metroya binmek zorunda çünkü e, Gangnam'daydık ve deli bir trafik vardı. Ve metroyu şu an size bir gösteriyorum. beş saniye kadar bir onu izleyin. Şaka gibiydi. Yani nasıl bindik gerçekten bilmiyorum. Şaka gibiydi. Çok zorlandık. <laughs> Asya da burada alışverişe çıldırmış ya. Şimdi yemeğe geldik. Yemek yeri çok zor bulduk bu arada. Ve o arada benim saçım ıslak olduğu için koşturmaktan böyle şu an buralarım ağrıyor. Bir kendime gelemedim yani kısacası. Neyse şu an e, burada da çok çok ses var. Bizimkiler hepsi başka bir şey konuşuyor doğal olarak. Dışarıda da çok ses var diye mikrofon taktım. Size her şeyimi anlatıyorum. Konu bitti. Şimdi artık arkadaşlarımla keyif yapma zamanı. Bakalım Asya ne almış? Kedisini almış ya, çok tatlı. Şaka yapıyorsun. Buradan kulaklarımı geçecek.
Evet.
Allah'ım çok tatlı.
Arkadaşlar beş bin.
Ne kadar almış? beş bin won almış. Aşkım senin mikrofonu yok, o yüzden ben seninkileri tekrarlıyorum. <laughs> Aynen Asya bir şey anlatıyor. Ben devam ediyorum. <laughs> Bu arada yemeğe nereye geldik biliyor musunuz? Benim ay, benim bekarlığa vedam.
Ay nereye geldi?
Dur size vereyim birazcık mikrofon alın. Konuşun birazcık da.
Ay çok güzeldi Aylin'in bekarlığa veda partisi ama burada değildik tabii ki, özel oda vardı içeride. <laughs> Orada çılgınlar gibi eğlendik. Yedik içtik.
Bak.
Bugün anıyoruz.
Vallahi anlıyoruz.
Oo, yemekten sonra bir de fotoğraf çekiliriz.
Sana monçimi göstereyim. Şimdi
Gel.
Evet, ben de gittim, beraber gittik bugün.
Böyle bir bakım yaptırdık. Bakım yaptırdık ama bizim bizim kızlar yani şey oldu, çıldırdılar. Açlık krizine girdiler, saçları ıslak kaldı. Bizimkiler metrobüse sümük gibi yapıştık. <laughs> Metrobüs dedim bak. O kadar met Zincirlikuyu metrobüsü gibiydi. Yapışarak gittik. Ondan sonra bunları yemek yemeye getirdik yani. Acil emergency. İnşallah on dakika sonra kendine gelecekler. Ben kendinde değiller. Bak göstereyim şurada. Bak Aylin'e bakın. Böyle şu an gülüyor. Biraz önce gülmüyordu. <laughs> Hiç kendinde değildi.
Açız, migren.
Evet, migrenleri azdı. Öyle işte. Ama bizim tatlı kızımız kendine gelecek beş dakika sonra. Saçları da güzel oldu. Bakımlandı. Güzel kokuyor. Ama hayatlarının şokunu yaşadılar bence uzun saçı görünce. <laughs> Sence? Onların da suçu yok kız. Benim saçtan sonra seninkini gördüler herhalde. Güzel oldu. Buldum, öldürdüm, kurtardım.
Bu benim başarım.
Ya. Biliyorum.
Masadaki bu süs çalışmıyordu. Dilara gitti kadına böyle sordu, şey yaptı. <laughs> Gittiler başkasıyla değiştirdiler. Diyor ki bu, bu benim başarım.
Afiyet olsun canım. Ama
Arkadaşlar gelen bitiyor, gelen bitiyor. İnanılmaz, bu bizim kaçıncı yemeğimiz ama o kadar acıkmışız ki. <laughs> Sadece çılgın gibi yemek yiyoruz gerçekten. Şunları bitirip bir gel- kendimize gelmemiz lazım. Ay mersi bacım. Ay tatlı. Hala arka diplerim ıslak arkadaşlar. Nemli yani şu an saçım.
normalde bir saati kurutmam.
Yani evet, bir saate ben saçımı kurutmaları gerekiyordu. İkisini adam gibi şekil.
Şimdi ben aynı söylüyorum. Ben dedim en az otuz dakika sürüyor dedim.
Neyse, sinirlenmiyorum. Aşkım benim saçımı yapmak bitir.
dört dakika.
dört dakika sürdü. Bakın dört dakika.
Hmm.
Ben sana ne yazdım? Oturdum dedim.
Evet.
Aşağı indim.
Kalktın. <laughs> Evet.
<laughs> Oturdum dedim ve aşağı indim. Yani. Neyse güzeldi bak, saçlarım yumuşacık. O yüzden sakin kalmaya çalışıyorum.
Bak bu şarkı kalmış hali. <laughs>
Evet, benim sakin kalmış halim. Siz bir de kızlara sorun. Ben ne kadar sakin kaldım. <laughs> Siz görmediniz. Bir de onlara sorun. Neyse şimdi kahve içmeye bir de böyle bir iki tane böyle pop-up gezmeye falan. Şimdi çıktık. Songsu sokaklarındayız. Ki bu Songsu'nun güzelliği ya.
Her an her şey, herkes karşınıza çıkabilir.
Songsu'yu çok beğeniyorum. <laughs>
Her, her, her türlü bir aktivite olabilir. En son ben gelmiştim ya.
Ha evet.
Pandayla. Doce, Doce Cat'la her şeye davet aldığımda. <laughs> Şimdi Güzel güzel.
Güzeldi yalnız o da.
Güzel bir yer.
Güzeldi. Her şey var burada bu arada. Böyle şey nasıl diyeyim?
Bir de pop-up, pop-up store yeri burası.
Ha, evet, tam olarak pop-up store yeri.
Küçük böyle her ürünün yeni açıldığında
Soğuktur ama. <laughs> Soğuktur ha mı dedi o?
soğuktur.
Evet, buradaki bütün kafeler erken kapanıyor. Ay çok soğuk. Daha fazla sizi tutamayacağım gerçekten çünkü çok soğuk, çok üşüyorum ve beynim uyuşuyor şu an.
Ben şapkanı
Ve gözüm yaşarıyor gördüğünüz üzere. Şey yapayım, oturalım falan. Ay ben böyle güzel güzel her şeyi.
Sen bu videoları ne zaman yükleyeceksin ya?
Aşkım bilmiyorum, ben haftada üç videoya çıktık. İzliyor musunuz?
Bir şey İzleyin ya.
Beğeniyor musunuz? O kadar çok video çekiyorum ki sizin için.
Kız şu bile kamera bile ağır. Gerçekten.
Çok ağır. Sizin için kocaman çanta taşıyorum.
<laughs> Çok fenayım, hadi. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar biz gene Deşkü'ye geldik. Ee, aslında ben buraya geçen güne gelmiştim ama sizde değil. Size gelmemiştim, sizi bırakmıştım o gün evde. Bunun burada çok güzel bir çam ağacı var ve hemen karşısında da Dior var. O kadar güzel gözüküyor ki Dior. Ne oldu abi? Dior'un içine bakın. Dior'a inşaat işçileri gidiyoruz. <laughs> Ne oldu? Geldim.
Aylin seç.
Ne seçim aşkım?
Renk seç.
Aşkım aldım ben geçen gün.
Bundan mı aldın?
Evet. Aha şunu aldım.
Ama ya. Bu hangi renk?
Ben ne aldım? Şunu mu aldım?
Ben bu rengini de anlayacağım.
Şunu aldım. Eline sürdüm ben.
Siliyor muyuz? Burada silecek yer var mı?
Ama ben hediyelik alıyordum ya.
Ha sen bize mi alacaksın hediye?
Silecek yer var mı? Yok.
Ay sen bunu bize mi almak istiyordun?
Seç.
Kalp mi almak istiyorsun bize?
Ben de iki tane aldım. İkiden ne fark var?
Ay ya seni yerim.
Haydi. Evet aşkım. on saniye.
Asya bize bunu almak istiyormuş. Dilara seç. <laughs> Böyle bir Asya.
Seçin.
Seç.
Kız şeylerim hep böyle benimle ilgilendiler, ettiler.
Ay ilgileneceğiz tabii ki de seninle ponçiğim benim.
Benim küçücük bir sesle duruyor.
Rujları denemeniz için şöyle fırçalar koyuyorlar. Bunlarla rujları deniyorsunuz.
Yani direkt löp diye ağzınıza sokmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar direkt öyle ruju kullanmıyorsunuz.
Bunlar, bunlar mı? Bunlarla.
Bunlarla kullanıyorsunuz. Burası bayağı patlamıştı. Çok, mesela üçüncü katı falan var, indirimde var. Burada en çok patlayan şeylerden biri de böyle insanların çok fazla dikkatini çeken şeylerden biri de. Ben de geçen gün almıştım ya, size göstermiştim Instagram'dan. Şunlar. Şöyle burada böyle bir fırçası var. Altında da hem ruj hem de allık olarak kullanabiliyorsunuz. Ve böyle çok tatlı duruyor. Keyifli bir şey. Asya bize bunu almak istemişti. Ben geçen gün bunu almıştım. Şimdi de bunu seçtim. Asya bize bunu aldı. Bana bunu aldı. Dilara'ya bunu aldı. Canım Asya. Teşekkür ediyorum. Bir kafeye geldik ama burası da yine deli bir sesli. Yine deli sesli yani.
Kalabalık.
Çok kalabalık ve hiçbir yerde yer bulamıyorsunuz ve çok erken kapanıyor. Saat de daha sekiz buçuk aslında. Neyse dedik, şimdi kızlar kahve oluyor. Biz de oturduk. İki dinlenmece, biz iki üşüyen insan olarak.
Biz iki yaşlı.
Biz iki yaşlı.
<laughs> Gençlere bıraktık.
<laughs> Gençlere bıraktık gitsin baksınlar diye.
Ay, gerçekten çok.
Birazdan size ben de bir gösteririm. Çok soğuktu, çok üşüdük.
Çenem uyuşuyor.
Hiçbir şey kalmamış. Bu nedir ya? Her şey bitmiş. Ama tatlı gözüküyor. Kafe böyle bir yerde. Ama gördüğünüz gibi aşırı aşırı kalabalık.
Biri tarçın sevmiyor, biri bir şey sevmiyor.
Yemeyeyim diye seçmiş.
Aşkım senin adın Esra olabilir mi? Esra tarçın yemez, nefret eder.
Ben
Niye sevmezsin hiç anlamam. Gayet de güzel. Arkadaşlar taksiden indik.
çok gerildi ya. Ahmet nasıl car car konuştu.
Dilara'ya gel.
Bir de adam hiçbir şey anlamadı ya.
Geçiyoruz, tamam mı? kırk dakika boyunca konuştuk. Beşimiz farklı şey aldık, farklı şeyler dinledik. Adam çıldırdı. Taksi durdu, biz daha inmeden adam aşağı falan.
Çok komik değil mi?
<laughs> Çıldırdı şoför amca.
Vitesi tutturur.
Amca bizden nefret etti. Bizim de çenemize ya.
Ama ne yapalım? otuz dakika boyunca ama nasıl nasıl car car car.
Aşkım. Çok konuştuk.
Bir de anlamıyor. Acaba
Evet, gerçekten çok konuştuk.
anlamayınca.
Üzüldüm adama. Ama çok konuşasımız varmış o an.
Ve hepimiz de hızlı konuşuyoruz.
Bir de zaten biz dışarıda konuşuyorduk, çok sohbet ediyorduk. Ama benim arkadaşımın, benim bir de sesim çok yüksek.
Ama çok sen de ben çok konuştuk. Sen de ben çok konuştuk. <laughs> Sen de ben çok.
Neyse Asya'cığım kendi bugün şu gözlüğü almış.
Çok yakıştı.
Hemen bir deneme yapıyoruz.
Gözlük gidiyor.
Güzel güzel.
Asya'ya çok çok aşırı yakıştı. Bakayım bana.
Bence bana gidiyor.
Bakayım.
Tabii ki de yakışmadı.
Aşkım niye yakıştı? Biraz aşağı indir.
Aşkım havada bakar mısın? İn, indiremiyorum ki, kalkıyor.
Nasıl yani? Kötü mü almışım yoksa?
Bak kalkıyor.
<laughs>
Hayır hayır, benim bence şeyden, kafamın büyüklüğünden olabilir.
Makyajı. Güle güle kullan. Çok yakıştı sana.
Sağ ol aşkım.
Böyle oldu.
Bu reklamın çok güzel. Reklamını yap.
Aa, bu da ben bunu görmedim.
Bedava reklam.
Ben ne denedim o zaman?
Az önce gösterdi ya.
Kız bu benim normal önceden aldım. Bunu yeni bugün aldım.
Bu şimdi aldı. Bugün aldı.
Ben ne denedim?
Biz Dilara'lara geldik.
Gayet iyi görüyorum.
Görüyor musun? Ben denemedim.
Görmedim.
Versene ben.
Ee, birazcık burada oturacağız, sohbet edeceğiz. Bu arada baktıkça bir şey bakıyorum.
Güle güle güle.
Lens, lenslerimi aldım.
<laughs> Lens, ben hiç lens takamıyorum da Asya bu
Kız sana da
Bunlar
konuda çok başarılı.
yakıştı.
Bu tarz mı bilmiyorum.
çok doğal lens.
Ben denedim orada bir tane de benim.
Benim şu an gözümdeki
Bak.
Aa
bakın bir tanesi bu.
Yakıştı.
Bu.
olmadı.
It's a,
Numaralı mı senin
Aa,
evet numaralı.
bu lenslerin?
şey
Ha, üç buçuk musun sen?
Hem numaralı hem renkli. Evet.
Ha.
Şuradan, şuradan.
Ama artmış bile olabilir. Bazen görmüyorum.
Gidiyorsun böyle böyle çekiyorsun, gösteriyorsun kasada.
E, şey, şey, orada şey yaptırsaydın ya test.
Ay, adam çok uyuzdu.
Veriyorlar sana yazıyor.
Gülay'a sonra hemen sıkı çıkasım geldi. Verin aynısını dedim çıktım değil mi? Adam çok uyuzdu o lensteki.
Evet ya böyle yapıyor. Diyor ki
Ay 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 yapıyor.
Dur, ded dedikodu size bir saniye.
bu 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 이렇게 이거 맞아요?
Anlat bakayım.
이거 원해요? 응, 응.
Aynen, aynen.
böyle 계속.
Bu arada kardeşime bundan aldım.
Ya 심심하면 그냥 나가세요. 그냥 일을 그만해요.
Ama dedim ki senle kapılı olalım, bunu alayım. Şey fark ettim.
<laughs>
Herkese bir şey alırken ay bende de olsun sonra şey alalım. Couple olduk işte ya. Couple yaptık işte diye. Ama çok tatlı.
Çok tatlı.
Evet.
Sevgilisine almış, sonra hemen bir de kendine almış.
Tabii tabii.
Tabii. Bu da sevgilisine yapmış.
Bakayım. Evet. Bunu da ana- bu gerçek anahtarlık.
Asya.
Bunu anahtarlara sakladık. Gerçek anahtarlık derken çantaya takmıyoruz. Anahtarlara takıyoruz böyle.
<laughs> Diğerleri çantaya takmalık.
Bakın böyle mini şey aldık. Ee, what is this?
Puzzle.
Lego.
Lego puzzle ne ya? Puzzle diyecektim.
Lego aldık. Çok tatlı değil mi? altı bin won bu Lego.
Bu Japonca mı? Japonca yazıyor, evet.
Evet, Japonca yazıyor bence. Bunu da küçük kardeşime aldım. O da bir şeyler yapacak.
Göstereyim geri.
Böyle ha bir de buna.
Önce herkese ellemiş gibi.
Voilà. Efe'ye.
Arkadaşlar bir saniye şurada videoma.
Gerçekten.
Ya buna bakın, çok tatlı.
Hızlandırayım. Kedime.
Kedisini almış.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bütün markalar var.
Aslında inşallah bunu Allah'ım güle güle giy. Tür nazar değmesin.
İnşallah.
Asya bir mont almış. Bunlar kıskançlıktan mahvoldu.
Hepimiz. Hayır.
Hayır ya, çok beğendim.
Hayır, Gülay'la ikisi.
Kardeşimle bana.
Hala Asya var aşağı göster, ürün gösteriyor.
Ama ben bunu gördüm, dedim ki, a dedim bunu dedim aşık olması dedim mont yani gerçekten.
Evet. Çok güzel.
Asya'nın montunu da size hemen göstereyim.
Bunun evet bu çok güzel.
Asya'nın montu da bu.
Asya.
He ya.
Şu hayır.
He ya.
<laughs> Şu içindeki şu çok iyi geliyor değil mi? Sakinleştiriyor.
Buranın kargaşalığı.
Madekoside evet.
Bunu bir sarı.
Biz Asya'nın odasını bastık.
Misafirler.
Asya'nın odasını bastık.
O ne? Bu ne?
Hepsini gezdik.
Asya o ne? Asya bu ne?
Karıştırdık, ettik. Şimdi içeri gidip bir çay içip iki sohbet edeceğiz.
Asya Dyson'ı Türkiye'den mi aldı?
Yok bu şeyin.
Sizle de e,
Lara mı?
Ben evet ben iki
birazdan görüşürüz. Değil mi Ezgi'cim?
Evet.
zamanlar çıktığı zaman
Tamam.
Ha, şu.
almıştım. Bunu aldım.
Bugün böyle çok anlatamadığım bir şey gibi oldu böyle gün.
Bu. Ha, bu mordan
Saçlarımızı gösterelim.
Kendimi hiç şey yapamadım.
Ama şöyle söyleyeyim mi?
Orijinali çıktığı zamanlar.
Gerçekten kendine geldiler bak.
çıkan, yeni çıkanı çok geldi.
Saçlarım canlandı, o doğru. Şuradan bir göstereyim.
Parlıyor.
Çok çok akıllı.
Böyle saçlarımı size bir göstereyim. Saçlarım ger- gerçekten güzel oldu ama işte.
Hangisi hayır?
İstiyorum yenisini.
Dyson'ın yeni çıkanı.
Peki bir de size ne, ne göstereceğim?
Çok akıllı. Ben şöyle Tangı'da yine geziniyorum.
Darararara. <laughs> Altına pijama giydim.
Tangı'na bakımına.
Tangı mantıklı.
Tipe bak. <laughs>
Ben kabukları da yerim bu arada.
Nasıl yapacağım? Kabuklarını da yiyormuş. Var mı böyle bir şey?
Kam ne? Kabuklarını mı yiyorsun?
Asıl tuzu orada. Bence biraz olmuş. Şuraya biraz takalım mı?
Çekirdek ve Monopoly zamanı. Boyacılar.
For example이야.
Sabah mı?
Bitmemiş mi boya? Ay!
Oy.
Seni korkuttun herkese.
Beni, beni çok açık.
<laughs>
Evin ses sistemi o kadar
Böyle mi izliyordun?
Bir şey söyleyeceğim.
iyi ki.
Çekirdeği buraya koymuşsunuz.
Aldıkları şeyin.
Evet ya.
Nerede oynayacağız?
Ya her...
Çok daha önemli. <laughs>
Şeye bak.
완전 좋아. 여기서
완전 좋아.
Korku filmi izleyemezsin ki. Korkmaz mısın?
아니 근데 그냥 퀄리티 보려고.
지난번에 오빠가 봤어.
Çayı mı? Üstü çok açıktı o yüzden.
Biri çay derdinde, biri Netflix derdinde,
Çayımız burada mı?
Açıktı.
biz çekirdek derdinde.
Tamam getireceğim çayları da.
Bakın bu
Aa, açıkmış.
Parayı koyayım bekleyin.
açık.
Şimdi sen parayı oraya mı yapıyorsun?
Bugünkü
Bunları buraya mı koyuyorsun?
Buraya aynen onları da oraya
video böyle oldu.
Evet.
koyabiliriz.
Orada burada şurada.
Böyle oldu. Çünkü sürekli başka yerden başka başka şeyler ve çok kargaşa gibi oldu.
Kaç tane veriyorduk gençler?
Rahat rahat konuşmadık.
Ay gözüme saç girdi.
Bak hala orada konuşuyor pıtı pıtı. <laughs> Gözüme saç girdi.
Durun parayı hesap. Aha burada buldum.
<laughs> Sen bilmiyorsun bank olduğunu.
Mehmet bu paralar sanki buranın ya.
Arkadaşlar. Ne yapayım?
Evet evet or yok o öyle kartları öyle koyabiliriz.
Bu da böyle bir.
Onu da
Bir,
Bir bizim pijamalara geçiş.
soruyor bu. Bizim pijamalarımız.
dört, beş.
elli.
bir liralarımı alayım. Bak şu böyle önümde duruyor. İnanıyorum ki
Bu çok kötü.
benim olacak.
Buna para veriyorsun.
Yok yok bu bu. Yeniköy müydü bu şeyde Türkiye'de?
Soul.
Seul.
Hayır ya, Türkiye'dekinde. Arkadaşlar ben çocukken bunu oynamadım yani.
Yerlere yerlere koyun.
İstanbul'da oynadım. Bu Yeniköy, Tarabya mıydı neydi? Öyle bir şeydi.
Bayağı pahalı bir yerde.
Erdinç bunu yanına al.
Evet yine aynı şey. Tamam canım, çayımı da aldım.
Tamam gençler paralıdır.
Monopolimi de aldım.
Bir dakika.
Çekirdeğim de var.
Bizde İstanbul'du.
Oo. İstanbul muydu?
Bizde hayır şeyde.
İstanbul.
Hayır İstanbul işte, o yüzden diyorum.
Evet oyun.
Yeniköy Tarabya mıydı? Öyle öyle bir şeydi.
E Ankara'dakiler oynasa mesela başka memlekettekiler saçma.
Ya bilmiyorum işte aşkım, öyle bir
Ya
Evet,
şeydi.
İstanbul,
<laughs>
Sovyetçiymiş bu.
Ankara falandır işte.
Hayır hayır, İstanbul'un bölgeleriydi.
Hmm.
Mesela şeyler, pembeler şeydi. Beyoğlu.
Sarıgazi. Sen bunları nasıl hatırlıyorsun?
Sarıca. Aşkım ben yıllarca sadece Monopoly oynadım. Benim bütün hayatım Monopoly'ydi.
Altın altın ben
Çay var içersen, ben var seversen.
Gösteriyor.
İki tane olduğu için.
Şerefe.
Beni Instagram'da takip edenler görmüştür. Ver. Bir daha kime vereceğim acaba para? Şanslarda.
Arkadaşlar ben ne aldım biliyor musunuz? Elektrikli şey aldım, suyu.
Dört mü?
O yüzden bana gelen on katını ödüyor şu an.
Bir, iki, üç, dört. İlk sen kimde?
İlk sen kimin?
Az önce Ezgi geldi.
İlk sen kimin?
İlk sen
Şeyin.
Kimsenin.
benim değil. Yo benim çocuğum.
Ben alayım bari lütfen.
Senin değil mi?
Ben alıyorum.
Bir de bu kadar. Bir de se, te, Seul'ü aldım.
Ee,
Incheon'u kaçırdım.
Aldım ilk sana.
Ama hiç param kalmadı. Çok zor durumdayım.
Maviler kimde gençler?
Herkes çok zengin.
ben atıyorum. Atıyorum.
En çok Gülay zengin.
Al.
Kakan yogi boysu.
Soğu yok.
Kendi yokum.
Hayır, Seul yok daha yakın.
Soğu yok, gel canım.
Buradayım, geçtim.
Ama evet doğru
Evet.
Önüne gidiyorsun.
söylüyor.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Ha tamam, kendi yokun.
Kendi yokun.
Şeyden geçtiğin için iki yüz lira alıyorsun bankadan.
Ben.
Hadi yine iyisin çakal.
İyiymiş. Sen.
İflas edersen satmak zorunda kalırsın.
Biraz para kazanırız. Ben neredeyim? Ha, ben, ben buradayım.
Evet. Dört.
Dört. Kendi yerime geldim arkadaşlarım. Çoncu benim.
Bir hocam ipotek ettiğinde satabiliyor mu?
Gerekli olan insanlara satacağım.
Beş. Bir,
Yok, çekmeyeceğim.
Ve hayatı.
iki, üç, dört, beş.
Bu da sürekli para alıyor ha bankadan.
Evet.
Ha, ben de değil ki sende.
Bu banka buna çalışıyor.
Verdim ya.
Dilara'dan sonra ben oynamak istiyorum.
Az önce yüz verdim.
Asya, ayaktayken çay.
Tamam.
Asya bize çayla be.
Tamam.
Arkadaşlarım.
Çok o neydi ya Musopke?
Şimdi ben bu elektrikleri falan aldım. Bir de biliyorsunuz ki şu mavileri az önce almıştım.
Açık Asya. Dur.
Yanım.
Açık mavileri. Bir de
Lara.
Evet aşkım.
Seul Incheon'um var. Onlara otel diktim.
Ben sana bir Seul yokumu vereyim.
Incheon'a ev diktim.
Hayır, bin yetmez o.
Seul yokum iki yüz lira.
Yaşıyorum.
Kız diyor ki dokuz diyor, dokuz atıyor.
Hayır, bin, bin elli mi ver lan?
Kız diyor ki dört diyor, dört atıyor.
Allah belanı versin.
De bakayım Asya zengin olacak.
Aldım. iki yüz yapıyorum, tamam mı?
De bakayım.
Asya zengin olacak.
Tamam. Hayır, o iki yüz değil şu anda.
İşte bu. Manifest.
iki yüz şu an.
Var.
Bir şey söyleyeceğim.
Bunun parası var.
Tüm manifestelerini bu masada kullandı Aylin bugün.
Yeter artık. De ki bana dua et.
<laughs> Gerçekten.
Yeter.
Tüm manifestelerini burada kullandılar.
İnanılmaz. Sana <laughs>
Biz mi vereceğiz?
Manon, evet hanımefendi Manon verin.
iki yüzümü de alayım bankadan.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Buyur.
<laughs> Bankadan iki yüzümü de alayım.
Yemin ediyorum ki,
Allah razı olsun.
Al bacım.
yemin ediyorum ki,
<laughs> Bu ne?
on.
Bacım bu ne ya?
Yok, bozuk yok.
Neredeyim?
yemin ediyorum ki
Neyse.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
doymuyor. Doymuyordu.
İyi geldim ha.
Tamam
İyi gelmedim mi?
İyi geldi.
İyi geldi. İyi dayandı.
İyi dayandın, tebrik
Ne kadar param var?
Bekle. üç yüz otuz, yüz, yüz yirmi, yüz kırk,
ediyorum.
Okey.
yüz altmış, yüz altmış beş, yüz altmış beş.
Tapuları da ver.
Al.
Evlerin arkada farklı. Evlerin varsa... Hmm.
İpotek bana verecek.
Ha, ipotek. Bitti.
Al.
Battı.
Nasıl battı ya?
Bana böyle bağ.
Battı mı?
Hayır ya, bir dakika.
Battı battı.
Battı.
Yetmedi. Parası.
Yetmedi mi?
Aşkım dur bekle, ben sana alayım. Dur sakin ol. Ben seni bir kurtar.
Almıyor bende. Bende bekle.
Aşkım tamam işte ona para vereceğim, bir sakin ol ya.
Verme. Tamam ben hipotek.
Karşını bir kurtaracağım bir saniye.
Battı battı.
Ama iyi gelmedi mi?
Ay seni kurtaracağım. Kurtaramıyorum şu an. İzin vermiyorlar.
Değer, değerleri kaç?
Şimdi sonuç olarak Gülay birinci oldu. Ben ikinci oldum. Dilara üç. Ezgi dört. Asya zaten battığı için oyun bitti. Ve saatlerimiz biri on geçiyor.
Biz bunu kaçta başlamıştık acaba?
Bilmiyorum da onda falan başlamıştık yani.
On, onda başladık.
Neyse. Bu da burada biter. Ben artık üstümü değiştirip ya pijamalarını bırakıp <laughs> evime gidiyorum arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir vlog ol- olmuştur.
Bye bye.
Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye. Herkese.